Tamam hocam, tahtaya sekiz kere bu okuldan kaçamayacağımı yazdım. Artık yerime oturabilir miyim? Oha! Hoca uyuyakalmış. Oğlum bu da nasıl hoca anlamadım ki zaten. Ee, herkes kaçmış sınıftan. Eğer ben de Nurefix'sem bu okuldan kaçmayı başarırım. Zaten hoca iyice psikopata bağlamıştı. Hadi o zaman bir an önce videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi hocayı uyandırmadan sessizce kaçmamız gerekiyor. Bakayım çıkış nerede? Sanırım şu taraftan gidiyordu.
Nereye gittiğini sanıyorsun Nurefix? Daha ders bitmedi bile.
Bir şey diyecektim de korktum lan. E bir şey diyecektim.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Bir şey söyleyeceğiz. <laughs> Sizden bir
Vallahi ben kaçarım ama yani bu nereden çıktı şimdi? Allah çok da yakın vallahi. E tamam, sakin ol Nurefix. Şuradan gidelim bence. E burada bir tane reklam şeysi gördüm. Bence doğru yol burası. Tamam ilerliyorum, sıkıntı yok. Allah çok da yaklaşıyor, hızlı koşuyor bu. Nasıl hızlı koşuyor ya bir tane robot. E tamam geçtik. Oh be sonunda. Ne oldu, buraya gelemiyor musun ha? Çirkin yaratık, bir de öğretmenim falan diye geziyor ortada. Oğlum bu da çok korkunç bir tip ya. Neyse hadi gidelim biz buradan. Zaten bir kere de kaçmak için okulun çıkış kapısını falan kullansak şaşarım yani. Hep böyle bir aşağılara iniyoruz, böyle bir yer altına falan giriyoruz. Neyse yine girdik bir yerlere. Buradan çıkmanın yolunu da buluruz bir şekilde. Şu demirlerin üstünden geçelim. Kesin şu ileride çıkış yolu vardır. Şuradan da atlayalım. Burada bir tane buton var ama bunlar ne işe yarıyor ki? Sanırım yukarıya çıkmak için kullanacağım. Bir sürü sandalye de var. Tamam ya, bunlar işimi görür. Şu sandalyeyi kenara koyalım. Şu kutuyu önce şuraya bir dayayalım. Buraya güzel bir düzenek yapmam gerekiyor. Şu sandalyeyi de kutunun üstüne koyarsam sanırım yetişiyorum. Evet işte bu kadar. Buradan çıkmayı da başardık. Bu sınıftaki çocuklar da ne ara kaçtıysa hiç görmedim gerçekten. Hoca beni tahtaya kaldırıp ceza vermişti. Bu okuldan kaçamazsın diye sekiz kere yazdırdı. Tabii şu anda okuldan kaçıyorum. O ayrı bir konu ama niye ceza verdi onu da hiç anlamamıştım. Arkadaşlarımı da iyi seçeceğim bundan sonra. Hepsi beni almadan çıkmış gitmiş ya. Baksanıza tek başıma kaçmaya çalışıyorum okuldan. Neyse bayağı bir yol kat ettik gibi görünüyor. Burada bir parkur var ama sanırım açmamız lazım önce. Şuradan hemen gücü verelim. Tamamdır, işte parkurumuzu açtık. Çıkalım şuradan sakince. Buralar vallahi kolay bölümler ya. Bana daha zor şeylerle gelin. Buralardan herkes geçer. Şuradan da atladık. Tamamdır, vallahi çok iyi gidiyoruz. Burada da asit havuzunun ne işi var hiç anlamıyorum ama sonunda yukarıya çıkabileceğim bir tane merdiven buldum. Hadi hemen çıkalım.
Bakalım şimdi nereye geldik? Oğlum o hala burada galiba. Yine okul koridorlarına çıktık ya. Ben aşağıdan dolanıp yine sınıf kapısının oraya mı geldim yoksa? Arkamdan da geliyor bir şey. Görmüyorum ama sesini duyuyorum. Baksanıza her yer çok karanlık. Neyse hadi koş Nurefix, doğru yolu bulman lazım. Vallahi gidiyor böyle arkadaşlar ya. E şuradan devam edelim. Umarım yanlış yere veya bir koridor sonuna falan koşmuyorumdur. Şuradan da dönelim hızlıca. Bir ok işareti falan bir şey olsa anlayacağım gerçekten. Şuradan da geçelim. E, nereye geldim? Bu koridorlar niye bitmiyor? Aa, vallahi buldum kapıyı. Oo, bu farklı bir şey. Gördünüz mü arkadaşlar? O öğretmen gitmiş, yerine küçük bir tane robot göndermiş. Elime bir tane sopa falan bir şey verselerdi o zaman sana gününü gösterirdim. Baksanıza kayboldu ortalıktan. Neyse hadi biz yolumuza devam edelim. Burada böyle dikenli dikenli kapanlar var. Dikkatlice atlayalım şuradan da. Tamamdır, burayı da geçtik. Sonunda yukarıya çıkabileceğimiz bir yer. Okulun içindeyiz. Öğretmen her an her yerden çıkabilir. O yüzden çok dikkatli bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Şu lazerleri de geçelim. Sanırım öğretmenlere özel bir yere geldik. Burada da onlar izliyor yazıyor. Bunlar mı izliyor? Kanka sizi de çıkartayım mı buradan? Hepsi oturmuş bir köşeye ağlıyor bak. Oğlum o neydi öyle? Vallahi ödümü kopardınız. Ben size çıkarayım diyorum, siz de beni korkutuyorsunuz. Ellemiyorum hiçbirinize. Şöyle sakin sakin kenardan köşeden geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ben nereden bileyim beni böyle korkutacağını. Şuradan da aşağı... Allah. Oğlum nasıl kaydım? E tamam, sıkıntı yok. Şimdi de spor salonuna geldik. Üç tane buton bulmam gerekiyormuş. Ama her şey üst üste geliyor ya. Birazcık sakin ilerlesek. Aha vallahi butonun birini buldum. Onu yeşile çevirdim, tamamdır. E, diğeri de şurada. Aa vallahi buldum. E tamam, bunu da buldum. Oğlum bunlar çok yakın koşuyorlar bana. Tamam sakin ol Nurefix. E bakalım diğer buton neredeymiş? Umarım gittiğim taraftadır yo. Burası da ne büyük bir spor salonuymuş. Burada değil, tamam sıkıntı yok. Bir de şu karşı tarafa bakalım. Merdivenler. Aa vallahi buldum. Tamam bunu da bulduk. Oğlum bunlar beni yakalayacak ben çıkana kadar. Sakin sakin ilerle Nurefix. Merdivenlere çıkmam lazım. Oraya çıkınca yavaş koşuyorlar. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok az kaldı. Ya kapıdan geçince bitiyor. Yakalanacağım. Oh be. Az kalsın yakalanıyordum, gördünüz mü? Sanırım en zor bölümlerden birini atlattık. Şimdi de geldik hızlı parkura. Hadi burayı da yapalım hızlıca. Sona yaklaştığımızı hissediyorum arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Burada da lazerler varmış. Dikkatli geç Nurefix. Tamamdır. Çok güzel gidiyoruz. Şuralardan da atlayınca sanırım bitiriyoruz artık. Şuradan da geçeyim. Bölüm sonu canavarı falan koymamışlardır değil mi? Neyse düşünmeyelim bunları. Şimdi önümüzde bir tane tahtadan köprü var. Buradan geçmemiz gerekiyor. Şöyle...
O kadar zorlu bölümleri geçip de gelip burada takılmak da yani bir tek benim yapacağım şeydi galiba. Neyse tamam, burayı da geçtik artık. Oh be, sonunda dışarı çıktık ama sanırım bölüm sonu canavarıyla karşı karşıyayım şu anda. Ya, elime de bazuka verdiler. Ama ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Neyse tamam, bunun da üstesinden geliriz artık, yapacak bir şey yok.
Two hours later.
Hadi öl artık ya, iki saattir seninle uğraşıyorum. Yukarıya çıktım, yine peşimi bırakmadın. Oh be, sonunda. Artık okuldan kaçmak için hiçbir engelim kalmadı. O canavarı da alt etmeyi başardık. Hadi servisimize binip evimize gidelim. Ama şoförümüz yok. Neyse ya, ben de kullanırım artık, yapacak bir şey yok. Ama sanki bu araçta bir tuhaflık var gibi. Yavaş yavaş yukarıya doğru mu yükseliyoruz biz? Şöyle bir dışarıdan bakmam lazım sanırım. Oha! Oğlum uçan servise binmişiz ya. O zaman direkt havada kullansaydık. Bu ne saçma bir şey oğlum ya. E zaten eve de gelmedik herhalde. E neyse sapasağlam şurada inip... Of, Allah. Olsun yani, bu da bir iniş şekli sonuçta. Değil mi Nurefix?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.